Yedinci sorumuz bu parçanın anlatımı için hangisi söylenemez diye sormuş bize. Öncelikle A seçeneği sayısal veriler kullanılmıştır diyor ve bir pirinç tanesi, ikinci kareye 2, üçüncü kareye 4 gibi ifadeler sayısal verilerle ilişkilendirilebilir. Bu nedenle A seçeneğini eleyebilirim. B seçeneği öykülemeye yer verilmiştir diyor. Parçamız bize satrancın icadı ile ilgili bir efsane anlatıyor. Bir Hindistanlı hükümdarla matematikçinin arasında geçen bir hikaye anlatılıyor ve bu bir öyküleme tekniğidir. Dolayısıyla öykülemeye yer verilmiştir diyoruz. B seçeneğini eleyebiliyoruz. Parçamızın hiçbir yerinde deyim kullanılmadığı için cevabımız C seçeneğidir. D seçeneğine baktığımız zaman niteleyici sözcükler kullanılmıştır demiş bize. Baktığımda şurada basit bir istek olduğunu görebiliyorum. Niteleyici bir sözcük olarak. Efendim, satrancı çok beğenen hükümdar ifadesinin aynı şekilde niteleyici ifadeler içerisinde yer alabileceğini söyleyebiliyorum ve böylece D seçeneğini de eliyorum. Edirne duygu bildiren ifadelere yer verilmiştir demiş. Bunlardan bir tanesi şurada beğenen ifadesi, beğenmek duyguyla alakalı olan bir ifadedir, öyle değil mi? Mesela burada şaşırmak ifadesi var. Yine duyguyla ilgili ifadeler arasındadır. Bunların dışında da yine var tabii ki. Böylece E seçeneğini de eleyebiliyorum. Sorumuzun cevabı ise C olarak karşımıza çıkıyor.